Yeni bir vloga hepiniz hoş geldiniz. Ne erken izliyorsunuz? Ben yine hastayım. Ben yine hayata geç kalacağım. Sürekli hasta oluyorum. Sürekli sesim gidiyor. Her hastalıkta bir insanın sesi gider mi? Grip oluyorum, sesim gidiyor. Öksürüyorum, normalde de sesim gidiyor. Herhangi bir şeyde benim sesim gidiyor. Yani sürekli böyle bir ses gitmek gibi bir sorunum var. Bu yine gelmiş hali yani yaklaşık 5 gündür falan çok daha kötü haldeydi sesim. Sadece inanılmaz bir kuru öksürüğüm vardı. Geçen vlogla aynı açıklamayla şu anda başlattığımı hatırladım. Orada da yine bir hastalık açıklaması yapıyordum. Neyse hastaydım yani tekrar yeniden. İyileştim ve şu an tekrar sizin karşınızdayım. Beni böyle uzun süredir takip eden takipçilerim bilir ki benim böyle odamı değiştirme perilerim gelir. Yani odanın şeklini değiştirmekten bahsediyorum. Uzun zamandır da bu dolabımın içini de tekrar dizayn etmek vardı kafamda. Bu vlogu alışveriş videosu olarak başlatacaktım. Ya bir şeyleri devireceksin. ODTÜ'de Toma'nın ne işi var? Benim pelerinli bebeğim. Aslında bu vlogu oda alışverişi videosu olarak başlatacaktım ama bugün gidemedim. Yarın gideceğim büyük ihtimalle. Şimdi odanın şeklini değiştireceğim. Yani şu dolapları bu tarafa çekeceğiz. Aslında nasıl olacak bilmiyorum. Çok da ağırlar. Ve ablam da şu anda Kıbrıs'ta. Evde de tekim. Nasıl yapacağım bilmiyorum şu anda ama yapacağız. Biliyorsunuz bana o kuvvet geliyor. Bir gezmeye giderken hiç hasta değilim. Bir tatile giderken bir de odamı değiştirirken. O yüzden kendime güveniyorum, inanıyorum. Tink bana yardım eder diye düşünüyorum. O benim küçük küçük nazlı bebeğim. Şimdi birlikte odamızın şeklini değiştirelim. Yarın da alışverişlerimizi yapalım. Ve artık şu oda konusu kapansın. Çünkü bu şekilde hiç içime sinmedi. Bu ilk taşındığımız versiyonu, yani ilk taşınırken kuruldu bu şekilde. O yüzden çok da bir şey elleyemedim. Yani hatta şu tabloları bile hala asamadım. Eski evde de onlar asılı değildi. Kaderleri yani sürekli kafama düşüp duruyorlar gece. Artık böyle tam anlamıyla bir yerleşmek istiyorum. Yaz gelmeden de bunu yapmak istiyorum. Ya bu nasıl bir güzellik peki? Bu kızın bu güzelliğini. Aha, patisini çıkarttı. Şaka mı? ODTÜ'de Toma'nın ne işi var? ODTÜ'de Toma'nın ne işi var? Vay. Hadi git. Git buradan. Başlayalım. Buradaki şifonjerimi şimdi buraya ittim. Şunları falan bir alacağım. Yani nasıl yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Çünkü bu baza aynı zamanda yerleri çiziyor. Yerleri çizdiği için nasıl yapacağım bilmiyorum. Yapmasam mı ya? Allah'ım ya. Geçen gittiğimde şu şekilde IKEA'dan raflar aldım. Bunları yatağın üstüne takıp kitaplarımı koyacağım. Çünkü şu anki oda düzenimde kitaplarımı koyacak hiçbir yerim yok. Şu an bazanın altında duruyorlar ve çok üzülüyorum. Yani güzel kitaplarım var. Özellikle böyle mimarlık için falan da güzel kitaplarım var. Onlar hepsi böyle gözümün önünde olsun istiyorum. Hatta bu bile yetmeyebilir. Ama en güzellerini buna koyacağım şu an. Sonrasına bakacağız. Babam arıyor. Efendim. Odamın şeklini değiştiriyorum. Manyağım. <laughs> <clears throat> Yapıyorum ya. Sonra sen sadece takacaksın. Yarın da Ikea'ya gideceğim. Dolabın içlerini alacağım. Baba siz beni tanımıyor musunuz? Acele etmiyorum, yeter, sıkıldım ya. Hastayım bir de, ben kaç gündür evdeyim yani. Sıkıldım artık, yapacağım. Durduramazsınız yani. Tamam baba, tamam baba, tamam, sakinleş baba, sakinleş. Tamam yapmıyorum baba. <laughs> Hadi bak. Yapacağım. Sen beni tanıyamamışsın babacığım. Siz yıllarca alt katta uyurken ben üst katta neler yapıyordum. Oho. Oha. Beklediğimden ağır değil bu arada. Anladım. Eyvah. <laughs> Avizeye takıldı. <laughs> Ben mal mıyım? Bazayı itecek bir alan bırakmadım kendime. Bu baza da o kadar ağır ki. Yatağı itiyorum, bazayı itemiyorum ki. <laughs> Ay hiç itemiyorum. Bir milim bile itemedim şu an. Azimli sıçan betonu deler arkadaşlar. Şu an odanın şeklini anlamıyor olabilirsiniz. Ben size anlatacağım. Aa, babam bunların arasına vida atmış ya. Ben onu şimdi gördüm bakın. Ayrılmasın diye vida atmış. Oradan böyle çıt diye bir ses geldi ben az önce şey yaptığımda. Neyse. Tekrar atar artık. Arkadaşlar ben gerçekten kaslı Hello Kitty'nin ta kendisiyim. Yemin ederim kimse şu anda şunu benim tek başıma yaptığıma inanmaz. Ben bile inanamıyorum. O kadar <laughs> belim ağrıdı ki. Şu an bakın videoyu ilk başlattığım açıdayım. Yani eski makyaj masamın olduğu yerdeyim. Şu an makyaj masası tam arkamda, dolaplarda yatağın, eski yatağın olduğu yerde. Yatak da şu anda aslında en baştan beri olması gereken yerde. Şimdi arka kameradan gösterdiğimde biraz daha net anlayacaksınız. Az önce yatak buradaydı. Yani yatağın başlığı tam olarak buradaydı. Yatak böyle geliyordu. Şimdi tam böyle yatak odası formunda gibi düşünün. Buradan girdiğimizde burası yatak. Bu taraf giyinme alanı oldu. Aslında tam olarak yer değişti. Yani burada dolaplar vardı. Şimdi artık dolaplar bu tarafta ve şu şekilde kendim köşe yaptım. Yani şöyle gözüküyor. Bence çok tatlı oldu. Ya şu arkada çok ölü bir alan oldu ama şu an için yapacak bir şeyim yok. Ekstra köşe mobilya almayacağım şu an için. Çünkü yarın şu dolabın içini dizayn ettirmeye gideceğim. O yüzden gayet yeterli olduğunu düşünüyorum.
Yapma, hayır. Bak düşerim Ali. Ali yapma.
Ali yapma. Günaydın arkadaşlar. Yine bir sahil sabahından. Normalde bugün Ikea'ya gideceğim. Normalde planlarım bu şekilde ama hava o kadar güzel ki bugünü orada öldürmek istemedim. Başka gün gideceğim. Başka günden kastım zaten hafta sonuna kadar gitmem lazım. Çünkü hafta sonu babam gelip montesini yapacak. O yüzden çok da bir günüm kalmadı. 24 Nisan'da doğum günüm zaten, yani Perşembe günü. Orada da hala ne giyeceğimi bilmiyorum. Şu an yürürken bunları düşünüyorum. Öyle bir sesli sizle de konuşmak istedim. Tekrardan günaydınlar, günaydınlar. <laughs> Arkadaşlar millet denize giriyor şu an. Caddebostan sahilde. O derece bir sıcak var. Ben iki kat hırka giydim. Şimdi soyunup Atlayacağım yani. Tam olarak bir saat yürüdüm. Şimdi canım o kadar bir tost çekti ki arkadaşlar. O kadar bir tost çekti ki. Şimdi tost malzemesi alacağım. Hemen bir tost. Akşam da Nil'e gideceğim. Birlikte onun da bugün jürisinin son günüydü. Psikolojiyi çok iyi biliyorum. Tam böyle akşam bir sohbet muhabbet yani anca kendine gelmiştir diye düşünüyorum. O yüzden hemen böyle bir hazırlanıp duş falan alıp sonrasında çıkacağız. Evet, şöyle bir menüyle güne başlıyorum. Hazırlandım, çıktım. Saat şu anda tam 7.30 ve 20 dakikaya karşıdayım. Mükemmel bir zamanlama oldu. Önce Nil'i alacağız, sonra birlikte vadeye gideceğiz. Benim doğum günüm için dediğim gibi bir etek bakmam lazım ya da bilmiyorum herhangi bir şeye bakmam lazım. Çünkü yine spontane bir şekilde doğum günümü kutluyor gibi bir şey oldu. Şöyle hızlıca bir tur atacağım çünkü zaten Zara'da falan hiçbir şey olmadığına eminim. Buradakilere baktım çünkü yani orada da farklı bir şey yoktur diye düşünüyorum. Kafamdaki gibi bir şey bulamazsam da evden artık başka bir kombin yapacağım. O yüzden bir şöyle mini bir AVM turu yapıp sonrasında tatlı kahve keyfi yapacağız. Biz geldiğimiz gibi Nil sayesinde bulduk arkadaşlar. Şöyle bir elbise.
Arkadaşımın doğum günü elbisesini sattım Sena'ya.
Direkt bunu doğum günü elbisesi olarak kodlamış herhalde Nil kafada tüm herkese bu sezon bunu giydirecek. Böyle bir şey. Detayları artık devamında aynen görürsünüz ama ayakkabı düşünüyoruz şu anda altına.
Bakın şöyle görünüyor.
Bir de kot bir çanta takacağım. Zaten olay çantadan başlıyor yani. Sırf o çantayı takmak için uğraştığım için yani. Ayakkabı düşündürtüyor beni şu an. Ona ve evde bakacağım. Bir de ayakkabıyla uğraşmayayım ya.
Gümüş de olabilir aslında. Kotun taşları mı vardı?
Aa, böyle şey bir ayakkabım var. Mezuniyette almıştım onu. Arkadaşlar bu havanın dengesizlik şaka mı?
Bipolarlık.
Yani sabah yürüyüş yaparkenki hava, biz yani şarıl şarıl terledim. Şimdi donuyorum. 5 dakika sonra kar yağacak gibi bir hava var. Arabaya gitmeye çalışıyoruz yani donmazsak arabaya gideceğiz. Aşırı soğuk. Arkadaşlar Nil'den doğum günüme özel dev hizmet. Bana tüm parıltılı, pullu, payetli ne varsa getirdi.
Ablama siyah var ablama, silver var ablama.
<laughs> Ablam kaça olur bize kaç?
<laughs> Reyonu açtım.
Aa, bu da çok iyi.
Ablam bunlar şort bak. Bunlar bu sezon yok başka.
Aa.
Bunlar.
Evet işte böyle hiçbir şey bulamadım ki zaten.
İşte bunlar yılbaşından da elimizde son kalanlar.
Şu da çok iyi. Bu dediğim bu herhalde senin zaten en klasik onu.
Bu aynen bu en klasiği.
Bir şey diyeyim mi?
Bence bunu kesin al.
Bu ve atlettir ya.
Bunu al, kesin al. Bir de şortları da dene bence. Şu da güzel duruyor bayağı.
Tamam.
Bu da çok güzel ama bunlar birazcık şey duruyor.
Evet şu çok don gibi duruyor.
Don gibi.
<laughs> Ben de bu var mesela dışarıda çok zor giyiyorum yani hep üstüne bir şey atarak.
<laughs> Pırıltılı don.
Şu nasıl?
Ya yine deneyebilirsin. Bunlar hep sen ablam bunları dene.
Tamam bunların hepsi dursun ablam bende. Ben sana uygun olmayanını getir.
Bu çocuk reyonu, bu da güzel.
Aa. Aa, bunu yeni aldın dedin.
Hayır, bu ne zaman biliyor musun? 8 ay önce aldım ben bunu, hala giymedim.
Harbi. Aa, parıltı şaka mı?
Dene yani. <laughs>
Tamam. Tamam bakacağım.
Sen hepsini dene. Bir tek bu da güzel de bu çok uzun.
Okey.
Yani bunu katlayabilirsin belki.
Ondan ziyade şu da çok okey ya. Bunu ben bununla olacak gibi bakalım.
Aynen. Sen bunları dene abicim.
Tamam.
Güle güle kullan. <laughs>
Ablam canım ablam. <laughs> Evet yine yeniden evdeyiz ve yeni konumumuzdayız. Nasıl çıktı hemen oraya bak bak. Maymun. Maymun benim küçük maymunum. Küçük küçük burunum. Küçük.
Neyse. Şimdi kıyafetleri deneyeceğim. Kafamdaki kombini yapabileceğime inanıyorum ama ayakkabı sıkıntı. Yani havalar hala çok soğuk olduğu için açık ayakkabı giymek istemiyorum. Topuklu ayakkabı. O beni çok kilitliyor. Yoksa aslında kafamdaki şeylerin çoğunu yapabilirim. Özellikle Nil'in verdiği etekler harika ötesi gerçekten. Şu an hayat kurtardı çünkü o koleksiyonların hepsi yılbaşı koleksiyonu oldu genelde. Yani Zara'da falan şu anda sadece keten şeyler var. Tüm mağazalar full yazlık ve keten olmuş durumda. O yüzden istediğim süslülükte bir şeyler bulamamıştım. Şimdi hem aldığım elbiseyi deneyeceğim hem de şu etekleri deneyeceğim. Şu an şekil olarak elimde sadece bu olduğu için bunu giydim ama böyle asla anlamayacağız. Yani bunun üstünde basic bir atlet düşünmüştüm de bu boy olarak bunu böyle bir katlamak gerekiyor gibi. Bu çanta beni kilitledi zaten bunu takmak <laughs> istediğim için. İkinci eteğimiz böyle. Bunların hepsinin biraz daha kısa olması gerekiyor gibi. Mesela şöyle bir şey yapsak. Sanki bu daha tatlı ve parıltısı daha çok hoşuma gitti. Yani çantamla falan da sanki daha iyi oldu. Yani üstüme bunu görmezseniz sanki bu etek bayağı hoş gibi ya. Bilmiyorum yani işin sonunda gerçekten o doğum günü vlogunda ne giyiyor olacağım hiç bilmiyorum. Artık o vlogda karar vermiş olurum herhalde yani. Yok şu an çok sıkıldım gerçekten. O gün karar vereceğim ve o günkü vlogda göreceksiniz. Bu andan sonrası doğum günümle ilgili bir şey olmayacak. Gerçekten yok. Şu an bir de karnım çok aç. Sabrım komple kendime tükendi yani. Sizlik hiçbir durum yok. Bir yemek falan yiyeyim belki bakmaya devam ederim. Tünaydın arkadaşlar. İstanbul'da yani yaklaşık bir yarım saat önce sanırım bir deprem oldu. 6.2 büyüklüğünde. İnanılmaz bir depremdi. Yani inanılmaz sallandım. Tam böyle kahvaltı yapıyordum, oturmuştum. İşte Zülal'le buluşacaktık, işte hazırlanıyordum bir yandan. Tink'i nasıl yakaladım? Tink ne haldeydi yani, o da çok panikti bence. Böyle kalmıştı zaten, böyle dimdik duruyordu. Onu yakaladım. Bir de kafasında yakalık olduğu için de çok hızlı hareket edemiyor zaten benim. Kuşum benim ya. Benim bir tanem. Onu yakaladım. Hemen kabına koyup onu aşağı indirdim. Şimdi de böyle evdeki bir şeyleri toparlıyorum. Mamasını falan da koyup sahile doğru ineceğiz bir süre. Yani en azından akşama kadar dışarıda bulunmak istiyorum. O Tink'i de evde bırakmayacağım için onu da yanıma alacağım. Mamasını, suyunu falan yanıma alıp koyabileceğim şeylerin her şeyi de toparlıyorum. Allah gerçekten daha kötüsünden, daha beterinden korusun. Bir yandan da haberleri izliyorum. Yani yıkım yokmuş. Ama yani gerçekten çok şiddetli bir sarsıntıydı. Umarım herhangi bir kimseye de zarar gelmiştir. Yani sadece yıkım değil, kimse panikleyip başka bir şey de yapmamıştır. Çünkü insana inanılmaz bir kal geliyor. Ne yapacağımı şaşırdım. Deprem çantam olmasına rağmen aklımın ucundan bile geçmedi. Allah korusun gerçekten. Umarım herkes iyidir. 23. yaşımın ilk dakikalarında McDonald's yiyerek <laughs> giriyorum. Sıcak McDonald's büyüktür dünyanın en iyi doğum günü pastası. Üflüyorum.
Günaydın. Bugün Haliç Üniversitesi günü. Konuşmacı olmaya gidiyoruz. O kadar heyecanlıyım ki yani geceden beri ablamla birbirimizi sakinleştirmeye çalışıyoruz. O yine biraz alışkın böyle ne bileyim dergilere falan röportaj falan verdi de ben hiç böyle bir şey yapmadım yani daha önce. Sürekli soruları tekrar tekrar kafamdan geçiriyorum ama cevapları böyle robot gibi ezberlememeye çalışıyorum. Hani o anın akışında gerçekleşsin istediğim için. Artık hayırlısı, saldım. Şu andan sonra düşünmüyorum. Hiç böyle sohbet etmeye gidiyormuşuz gibi düşüneceğim. Kalabalıkmış da biraz. Bakalım nasıl olacak. Sadece kafamda şu videoyu çekmek var. Şöyle yapıyorlar ya. Arkadaşlar biz geldik ama işte kimse gelmemiş. Woohoo! Diye böyle. Onu çok çekmek istiyorum. Onu belki YouTube için çekeceğim. Ama çok heyecanlıyım gerçekten. Umarım saçmalamam. Ben bir başlıyormuşum. Aslında arkadaşlar ya benim işte aşk hayatım şöyle falan bilmem ne gibi. Yani anlatacak bir şey bulamayıp artık hayırlısı. Beni zaten tanıyanlar, sevenler gelir diye düşünüyorum. Orada yeni tanışacaklarım da artık beni deli olarak kodlarlar. Başka yapacak bir şey yok yani. Şimdi çıkacağız. Ne anlatacağım bilmiyorum. Hatta şu an dönüp baktığımda yani diyorum ki şu an o zamanki Sena asla eline telefon alıp sokakta fotoğraf çekemez, konuşamaz. İşte YouTube vlog mu asla yani çekemez. Ama çok takip ediyordum. Çok fazla isim takip ediyordum o dönemden de. Sonra baktım işte ablamın işte çevresindeki insanlarla tanışmaya başladım. O sosyal medyadaki insanlarla, o dönemki insanlarla. Dedim ya niye yapmayayım ya da yapabilir miyim diye başladı aslında serüven biraz daha. Keşke bunu paylaşmasaydım ya da ay bunu demeseydim dediğim hiçbir şey olmadı. Çünkü çok kendim gibi yansıtıyorum. Özellikle YouTube'da daha fazla bu şekilde ifade edebiliyorum kendimi. Yani Instagram'da bir 15 saniye gibi değil de hani YouTube'da 40 dakika boyunca insanlarla konuşmak bana daha iyi hissettiren bir şey. O yüzden hiç böyle keşke demedim hiçbir konuda, ne olumlu ne olumsuz anlamda hep böyle olması gerektiği gibi devam ettim.
Duygusal mısınız Sena Hanım?
Ben hiç göstermiyorum ama gösteriyorum ben. Yok, duygusalım.
Ama çok
Ve YouTube'u o kadar severek yapıyorum ki yani tabii hepsini severek yapıyorum ama o taraf biraz daha böyle yani hayatımı tam anlamıyla yansıttığım bir şey. Mesela şu an vlog çekiyorum aslında. Şu an bu soru vlogda olacak. Bu haftalık vlogun içinde olacak. Aynen. Biraz daha böyle motivasyonumun çok yüksek olması gerekiyor YouTube için ama bunun için sayın menajerimle çalışmalarımız <laughs> devam ediyor. Düzenli içerik anlamında geleceğiz, evet.
Çünkü Instagram'da attığınız brownie storyleri bile bence yani.
Sen bayağı eskiden takip ediyorsun.
Evet.
Anladım, evet.